Merhabalar, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Robaxis OtoBackup programının kurulumunu, kurulum aşamalarını ve dikkat edilmesi gereken yerleri anlatacağım. Öncelikle bu programı kullanmak için 617.1 flexpendant Interface ve Robotware versiyonunun 5.60 ile 6.11 arasında olması gerekiyor. Öncelikle buna dikkat etmemiz lazım. Bu özellikleri kontrol etmek için ABB menüsünde System Info'ya giriyoruz. Burada System Properties'tan Control Module Options'a girdiğiniz zaman 617.1 flexpendant Interface olup olmadığını görebilirsiniz. Ya da burada System Properties'te Robotware versiyonunu görebilirsiniz. Dediğim gibi 5.60 ile 6.11 arasındaki tüm versiyonlarda da çalışmaktadır. Robotunuzu manuel alarak bu işlemleri yaparsanız sizler için daha iyi olur ve backup almanızı her koşulda öneriyoruz. Bir backup alıp herhangi bir olası sorunla karşılaşmanız durumunda tekrar geriye dönmeniz için backup'ınız olması önemlidir. Ben burada bir yedek olarak bir son backup alıp kaydediyorum. Sonra tekrar ABB menüsünden Flexpendant Explorer'a giriyoruz. Burada USB'ye Flexpendant'ı takın. Flexpendant'ınıza erişmek için programa USB kullanacağız. Başka yöntemlerle de kullanabilirsiniz tabii ki A'dan ya da Robot Studio kullanıyorsanız ama biz şu an bunu anlatacağız. USB'yi buluyoruz Flexpendant Explorer'dan ve bu 3 dosyayı kopyalıyoruz. USB'nin içine girerek bu 3 dosyayı buldum. Menüden kopya basarak kopyaladım. Daha sonra üst dizinlere giderek robotun burada Home klasörünü bulmanız gerekiyor. Burada bilgisayar olduğu için biraz daha farklı klasörler görüyorsunuz ama siz iki üst klasöre gittiğiniz zaman robotun sistemi içinde Home klasörünü göreceksiniz. Home klasörünü bulduğunuz zaman Home klasörünün içine bu 3 dosyayı yapıştırmanız lazım. Bu 3 dosyayı bu aynı yerde olması çok önemli. Bir tanesi GIF, iki tanesi DLL olmak üzere gördüğünüz 3 dosya. Bu 3 dosyayı Home dosyasına yükledikten sonra robotunuza restart atmanız gerekiyor. Eski menülerde warm start diye geçer. Yenilerde restart diye. Robotunuz tabi burada çalışmıyor olmasına dikkat edin. Restart atın. Robot şu an yeniden başlayıp tekrar pendant açılacak. Açılma sürecini bekliyoruz. Evet, pendantımız tekrar açıldı. Pendantımız açıldığı zaman ABB menüsünün altında burada şeyi görebileceksiniz, programımızı, Robaxis Auto Backup programını. Programı açtığınız zaman sizi bir ekran karşılıyor. Burada bir gün ila 7 gün, 15 gün, 30 gün arasında bir dilim seçebilirsiniz. Dil seçimi yapabilirsiniz. Türkçe ile İngilizce arasında.
İstediğiniz gün aralığında otomatik backup almayı aktif et derseniz robotunuz o seçili gün kadar, üstte yazan gün kadar 15 gün seçili burada. 15 günde bir backup alır ya da manuel backup ala basarak manuel olarak da backup alabilirsiniz. Bu backup'lar Flexpendant Explorer'a tekrar girerseniz ana klasörünüzde, ana dizinizde backup klasörünün içine alınır. Gözüktüğü gibi tarih ve saat olarak alınmaktadır. Aynısını isim kısmında da görüyorsunuz. Aynı şekilde programda da hangi isimde alındıysa o şekilde gözüküyor. Programda kapama tuşu yoktur. Kapama tuşunu alt tarafa aldık. Özellikle yanlışlıkla kapanmaması için. Burada robotun otomatikte olduğu zaman da backup alabildiğini göstermek için bir simülasyon çalışması yapıyoruz. Robot şu an çalışıyor. Alttaki ufak robot. Üsttekini gizleyelim. Mevcut olanı. Çalışan güç. Evet, şu an otomatikte çalışan bir robotunuz var. Ve manuel backup al dediğiniz zaman bakın sol altta da tarihi, yeni alınan backup'ın ismi çıktı. Tekrardan Flexpendant Explorer'a girip backup klasörüne baktığınız zaman son backup'ın da orada alınmış olduğunu göreceksiniz. Burada deaktif ettiğiniz zaman sistem çalışmaz hiçbir şekilde. Otomatik olarak almaz. Aktif olduğu zaman da seçtiğiniz dilim aralığı kadar sürede robot backup'ınızı alacaktır. Bu tarz ekranlar ve programlar ihtiyacınız olduğu zaman bizlere başvurabilirsiniz. Eğer 617 bir flexpendant interface arayüzünüz yoksa bunu sisteminize kurmak isterseniz de sistem kurulumunu, key dosyalarının alınıp yüklenmesi işlemlerini yapabiliriz. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.